Bilenler bilir anneyi mezara koymanın ne kadar, ne kadar adamı ne kadar sarstığını bilemezsiniz. Bilemezsiniz insanı orada bırakıp dönüşün ne olduğunu. Bilemezsiniz bayramda mezarın başına gidilip de anne buradayım deyişin nasıl bir şey olduğunu bilemezsiniz gençler. Bilmemenizi uzun yıllar sonra bilmenizi ümit ederim. Yalnız hissedersiniz evinize döndüğünüzde. Bütün bina üstünüze çöker. Koca koca bina yalnız kalır, yalnız hissedersiniz. Sanki her tarafın dibinde bin dinamit patlamışçasına gitseniz gidemezsiniz. Dönsemek, dönmek isteseniz dönemezsiniz gayri. Kapalı yollar. Daha dün buradaydı.